Hocam, bir iletişimin etkili olabilmesi için ne gibi özellikler taşıması gerekir?
Çok teşekkür ederim Emreciğim. Evet, bir iletişimin etkili olabilmesi için çok özellik gerekiyor. Ama biz bunlar içerisinde bugün 10 taneyi vereceğiz. Bu 10 özellik olduğunda daha etkili olursunuz. Davranış değişikliğini daha kolay elde edersiniz. Daha kolay ikna edersiniz. Yani kısaca insanlar üzerinde daha etkili olursunuz. Birincisi, insana, karşıdakine değer ver. Her insanın değerli olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ona göre yaklaşım göstermek gerekiyor. İlk adım bu. Karşıdakine, insana değer vermek. İkincisi, ilk saniyeye ve isme dikkat et, göz teması kur. Bu önemli. Göz teması kurduğumuzda karşıdakinin iç dünyasına gireriz ve onun üzerinde etkili olabiliriz. Onu daha kolay ikna edebiliriz ve onunla daha kolay iletişim kurarız. Çünkü gözler kalbin aynasıdır. Kişiye hitap ettiğimizde ismiyle onu çok daha yakınımıza çekebiliriz. Onunla çok daha kolay kaynaşabiliriz. O yüzden insanlarla iletişime girerken önce isimlerini öğrenip o isimleriyle onlara hitap etmek onlara değer verdiğimizi gösterir. Bizim için onların çok değerli olduğunu gösterir ve bu da bizim etkili olmamızı kolaylaştırır. Üçüncü olarak gülümseyin. Gülümsemek önemli. Hatta bir söz hatırlıyorum. Gülümsemek söze kanat takar diye. Gerçekten öyledir. Kullandığımız sözcükleri, cümleleri gülümsemeyle birleştirirsek, gülümseyerek söylersek çok daha etkili oluruz. Ona pozitif enerji göndeririz, ona güven veririz ve böylece bizi dinlemesini, bizimle aynı noktada, ortak noktada buluşmasını sağlayabiliriz. Paylaşmayı kolaylıkla gerçekleştirebiliriz. Dördüncüsü, tokalaşın. Etkili şekilde tam anlamıyla tokalaşın. Hatırlıyorum, Hasan Celal Güzel vardı, rahmetli oldu şimdi. Onunla ben de tanışmıştım. Ankara'da kendisiyle görüşmüştüm, bir eğitimde beraberdik. Ona sormuştum bunu nasıl yapıyorsunuz diye, içimden geliyor demişti. Çünkü içimde insanlara karşı iyi niyet var, hüsnü niyetli bir insanım ve onlarla bu şekilde daha kolay iletişime giriyorum ve onları kavruyorum ve onlara değer verdiğimi böylece hissettiriyorum. Belki tokalaşmak sizin için çok önemli değil ama tokalaşmak karşıdaki üzerinde pozitif enerji bırakır. Karşıdakine değer verdiğimizi ortaya koyarız ve eşit olduğumuzu, paylaşabileceğimizi ortaya koyarız. Tabii tokalaşmanın bir diğer özelliği de dokunsal temas yapmış oluyoruz. Dokunsal temasla enerjimiz karşıdakine geçer ve böylece biz ne yaparız? Karşıdakiyle ortak noktada buluşuruz. Beşinci olarak insanları olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. İnsanları olduğu gibi kabul edin. Hiçbir zaman insanları değiştirmeye çalışmayın. Çünkü karşınızdaki insan önce şunu bekler. Der ki beni olduğum gibi kabul et, diğer şeyleri daha sonra konuşuruz. Bu yüzden karşıdakini olduğu gibi kabul etmek, tüm özellikleriyle kabul etmek ona verdiğimiz değeri gösterir. Ve eğer biz karşıdakine değer verirsek değişik sözlerle ve davranışlarla onu kendimize daha yakın hale getirebiliriz. Onun üzerinde daha etkili olabiliriz. Yani davranış değişikliğini kolaylıkla elde edebiliriz. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. İnsanların dilleri, renkleri, ırkları hiçbir zaman değişmez. O yüzden var olan bu özellikleri kabul etmemiz gerekiyor. Onları da değiştirmememiz gerekiyor. Altıncısı, farklılıkları bir zenginlik olarak kabul etmek gerekiyor. Evet, dünyada ne kadar insan varsa o kadar farklılık var demektir. Ve insanların farklı özellikleri, farklı renkler gök kuşağını oluşturur. Yani güzel bir bütün oluşturur. O yüzden insanların farklı özelliklerini bize katılacak zenginlik olarak algılarsak, onlardan yeni şeyler öğrenmek adına bunu bir zenginlik olarak kabul edersek çok daha etkili olabiliriz. Etkili olmanın yollarından biri de farklılıkları hoş görmekten geçiyor. Yedinci olarak benzerlikleri ön plana çıkarın. Mutlaka karakter olarak, belki zemin olarak, belki dünyaya bakış açısı olarak mutlaka ortak noktalarımız vardır. Bu ortak noktaları belirledikten sonra kişiyle oturup konuştuğumuzda, bu benzer noktaları ön plana çıkardığımızda çok daha olumlu şeyler olur, etkili iletişim gerçekleşmiş olur. Mesela ikimiz de denizden hoşlanıyoruz, ikimiz de deniz havasını seviyoruz, sahili seviyoruz. Bunu ön plana çıkarırsak daha kolay iletişime geçeriz, daha etkili olabiliriz ve kaynaşma çok daha iyi sağlanmış olur. Bu yüzden benzerlikleri ön plana aldığımızda çok daha etkili olabiliriz. O yüzden insanlarla iletişime girerken benzerlikleri ön plana çıkarmak insanlarla anlaşmada çok daha etkilidir. Etkili iletişimde çok daha işimizi kolaylaştırır, ortak noktada buluşmamızı sağlar. Peki 8. olarak insanları asla eleştirmeyin ve onları yargılamayın. Evet, insanlar arasında ayrışmayı en fazla getiren eleştirmektir ve onları yargılamaktır. Bize insanları yargılamak düşmez. Bize düşen insanları olduğu gibi kabul etmek, bizden bir şey istediklerinde istediklerini vermek, bize zarar vermeyecek şekilde meşru istekleri varsa bunları karşılayabilmektir. Bunun için insanları eleştirmek, insanları yargılamak bizim haddimize düşmemeli. Hatta bu eğitimleri alırken bir cümle aklıma geldi. Çok önemli bir cümle. İnsanları önce algılayın, yargılama zaten kendiliğinden oluşacaktır. Yani yargılamaktan vazgeçin, insanları tanımaya, insanlar hakkında bilgi edinmeye, onların pozitif özelliklerini öğrenmeye çalışın ve bunu da ortak noktalarda birleştirecek şekilde kullanın. Kısacası eleştiriyi ve ön yargıyı bir kenara atın. Dokuzuncu olarak sakin olmak gerekiyor. İnsanlarla iletişime girerken gayet sakin olun, sakin bir şekilde cevap verin. Aceleci olmayın, insanlar hakkında hemen yargıya gitmeyin ve insanları zaman anlamında sıkıştırmayın. Çünkü iletişim bir süreçtir. Eğer o süreci doğru şekilde, doğru zaman sürecine oturtursanız insanlar üzerinde çok daha etkili olabilirsiniz. Ve 10. olarak, en sonuncu olarak samimi ve içten olun. Eğer insanlara karşı iyi niyetle, hüsnü niyetle, samimiyetle yaklaşırsanız onlar üzerinde çok daha etkili olabilirsiniz. Hatta şunu söyleyeyim, çok belki iddialı bir söz olabilir ama samimiyetiniz kadar etkili olursunuz. Ne kadar samimiyseniz, ne kadar çıkarsızsanız, ne kadar iyi niyetliyseniz karşıdaki üzerinde o kadar daha etkili olursunuz. Bu 10 özelliği hayatınıza aktardığınızda gerçekten etkili olduğunuzu göreceksiniz. Ve bunu hayatınıza aktardığınızda gelişim yolculuğunda istediğinizi almanız içten bile değil. Mutlaka istediklerinizi alırsınız, insanlar üzerinde etkili olursunuz, davranış değişikliğine geçmiş olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilgilenin, gelişerek ilerleyin. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılarımla görüşmek üzere.